Merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde ETS2 oyunumuza internetten nasıl mod indirebiliriz ve nasıl kurabiliriz, aktif edebiliriz? Bu konu hakkında elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle internetten ne arayacaksınız? Hangi otobüs modunu arayacaksınız? Setra mı arayacaksınız, Travego mu arayacaksınız? Diyelim ki Travego arayacaksınız. Bu bir. İkincisi, ETS 2'de sürümünüz kaç? Ben mesela şu anda son sürümü oynuyorum. Şu anda benim ETS 2 sürümüm 1.46. Şayet sizin de 1.46 ise 1.46'ya göre bir otobüs modu aratmanız lazım. Yani ETS2 1.46 kullanırken tutup da ETS2 1.44 sürümü destekleyen bir otobüs modunu, Travego modunu kullanamazsınız. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Açacaksınız Chrome abi. Google'a geleceksiniz. Diyelim ki ETS2 Travego yazsanız yetiyor zaten. Ve sürümünü yazacaksınız. 1.46 yazabilirsiniz. Enter diyorsunuz. Bakın burada envai çeşit ETS2 Travego 1.46 destekli bir sürü mod çıktı. Farklı farklı sitelerde görüyor musun? Ya şu sitede var mesela iki tane Travego. Yine farklı bir sitede var. Yine 1.46 destekleyen Travego. Yine şurada farklı bir sitede var. Yine 1.46 destekleyen. Şimdi örneğin şunu indirelim. Mercedes-Benz Travego 15'lik. Modumuzun linkine bir tıklayalım abi. Neymiş abi bu otobüs? Mercedes-Benz yeni Travego 15'lik. Güzel, tamam. Mod hakkında özellikleri vermişler. Bu özellikleri okuyabilirsiniz. Aşağıda muhtemelen modu indirmek için bir link mevcut olacak. Burada bakın. Modu indir diyorsunuz. Tabi bazı reklamlar çıkabilir. Şöyle tekrar ücretsiz indir butonuna tıklıyorsunuz. Aşağıda bir dosyayı indir diye bir buton daha çıktı. Buna da dosyayı indir diyorsunuz. Sitenin linke eklemiş olduğu reklamlara göre bu işler değişebilir. Bazen tek tıklamayla modu indirebilirsiniz. Bazen de böyle iki tıklama, üç tıklama yapmanız gerekiyor modu indirebilmeniz için. Şu anda benim kameram kapatıyor ama şöyle yapayım isterseniz. Modumuz iniyor bakın şurada. Yeni Travego 15'lik. Şimdi bu modumuz indikten sonra oyunumuzda bu modu kullanabilmemiz için modu kurup aktif etmemiz gerekiyor. Modumuz yüklendikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, modumuzu indirdik. Şurada altta gözüküyor bakın. Zip uzantılı bir dosya indirmiş olduk. Şimdi bu siteyle artık işimiz kalmadı. Bunu kapatalım. Nereye indi bizim dosyamız abi? Bilgisayarda genelde indirilenler klasörüne iniyor. Bakın burada.
New Travego diyor. Şunu masa üstüne bir alalım. Masa üstüne aldık abi. Zip uzantılı dosyamızı, ki ben bunu açmak için WinRAR kullanıyorum. Üzerine çift tıklıyorsunuz. Bakın içinde 3 tane SCS uzantılı dosya çıktı. Bu 3 tane dosyayı masa üstüne atıyorsunuz abi. At abi. Dosyalarımızı masa üstüne attık. Şimdi şöyle ortaya doğru alalım. Şunla şimdilik işimiz kalmadı. Bu 3 tane dosyayı bilgisayarımızda kurulu olan ETS2 oyun klasörünün içine, mod klasörünün içine atmamız lazım. Bunları şimdi kopyalayalım abicim. Bilgisayarıma tıklayın. Belgelerime gelin. Euro Truck Simulator 2 oyun klasörünüzü açın. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız gerekiyor. Mod klasörünüzü oluşturduktan sonra bakın ben öncesinde bunu oluşturmuşum. Mod klasörünüzü açıyorsunuz. Üzerine çift tıklıyorsunuz. Ve akabinde sağ tuş yapıp bu kopyaladığımız 3 tane dosyayı mod klasörünün içine atıyorsunuz. Attık mı? Attık. Bakın aşağıda. Gördünüz mü? 3 tane dosyayı attım. Bunların bir tanesi otobüsün kendi mod dosyası. Diğerleri de kaplama ve aksesuarla alakalı dosyalar. Şimdi buradan çıkalım. Burayla da artık işimiz kalmadı. Şimdi yapmamız gereken şey ise oyunumuza girmek. Oyunumuzu açalım abi. Şu anda oyunumuzu açtık. ETS 2'nin içindeyiz. Şimdi biz oyunumuzun ana ekranındayız. Bir geriye gelmemiz lazım. Şuradan çıkış yapıp ETS 2'nin profil ekranına gelmemiz gerekiyor. Evet deyip profil ekranına gelelim. Evet, bu ekrana geldikten sonra bakın burada mod yöneticisi var. Mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Mod yöneticisine tıkladıktan sonra burada modlarımızı bulmamız lazım. Bir tanesi şu. Üzerine çift tıklayıp sağ tarafa atıyoruz. İki tane daha bulmamız lazım. Evet. Diğer dosyalarda şunlar çocuklar. Bunların da üzerlerine çift tıklayıp sağ tarafa atıyoruz. Şu otobüs modu en üstte kalsın. Şu şekilde sıralamasını yaptıktan sonra 1, 2, 3 aşağıya gelip değişiklikleri onayla diyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz. Evet, mod yöneticisinden modlarımızı da aktif etmiş olduk. Şimdi işimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Hemen oyuna devam et diyelim ve az önce girdiğimiz oyunun ana ekranına gelelim. Evet, ana ekrana geldik. Şimdi ise şu sağda bakın çekici galerileri var. Çekici galerilerine tıklıyorsunuz.
Ve aşağıda mod bayisine erişim var. Mod bayisine erişim diyorsunuz ve buradan modunuzu oyun parasıyla satın almanız gerekiyor. Ne kadarmış abi? 378 bin euroymuş oyun parasıyla. Modunuza tıklayıp satın al diyorsunuz ve müsait olan bir garajınıza göndermeniz lazım. Şu şekilde dolu garajlara otobüsünüzü gönderemezsiniz. Mutlaka bir araçlık bir yer olmalı. Mesela şu yaş garajımda benim 4 tane araçlık boş yerim varmış. Herhangi bir tanesini seçip tamam diyorum ve yaş garajıma otobüsümü yolluyorum. Yolladıktan sonra bu pencereyle de artık işimiz kalmıyor. Çıkalım buradan abi. Çıktık. Buradan da çıkalım. Şimdi işimiz bitti mi? Yine bitmedi. Yapmamız gereken son bir şey var. Otobüsümüzü artık aktif etmemiz lazım. Tıpkı şu ekranda gözüken Volvo gibi ana ekrana gelmesi lazım otobüsün. Bunu da nasıl yapacağız? Çekici yöneticisine tıklıyorsunuz. Genelde en sonda olur. Son yüklediğiniz mod. Bakın burada. Travego 15 SHD. Bunu seçiyorsunuz ve sür diyorsunuz. Sür dediğiniz zaman artık modunuz aktif hale gelmiş olacak. Ve oyunumuz açıldıktan sonra gördüğünüz gibi otobüsümüz kullanıma hazır. Şu kulaklığımı bir takayım. Şöyle otobüsümüzün sağına soluna bir bakalım. Görüyor musun bak? Mis gibi Travego. Çalıştı. Hay, nasıl çalışıyor görüyor musun? Kapılar açılıyor mu la? Canavar. Görüyor musun bak? Kapılarımız açıldı. Işıklarımız yanıyor. Uzunlar da yanıyor. Dörtler yanıyor mu? Canavar. Diğer cam açılıyor mu? Buradan pek belli olmuyor. İçeri geçelim. Görüyor musun? Kırmızı kırmızı koltukları var. Gayet güzel. Şu cam açılıyor mu? Ha, açılmış zaten. Kapatalım. Kapat abi. Diğer kapılarımızı da kapatalım. Kapat abi. Şöyle basılı tutmanız lazım. Tek bir sefer basarsanız kapı yarıda kalır. Yani bu biraz da moddan moda bu özellik değişebilir. Şimdi dilerseniz bu modu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veyahut da modun size sunduğu ek özellikler varsa, işte aksesuar, kaplama desteği varsa bunu da servise gidip öğrenebiliriz. Modunuz izin verdiği müddetçe aracınıza aksesuar ekleyebilir. Tabiri caizse aracınızı çaça yapabilirsiniz. Nasıl gidiyor görüyor musun bak? <laughs> Hey. Bakın şu ileride servis varmış. Hadi servise gidelim.
Önce şu navigasyondan servisi bir işaretleyelim abi. Şu anda Tampere'deymişiz biz. Nerede bu servis? Biraz daha yakınlaştıralım. Servis buradaymış. Bak, servisi işaretliyorsunuz. Navigasyonu alıyorsunuz ki daha kolay gideceğiniz yeri bulabilirsiniz. Gel abi, gel abi, gel abi. Veyahut da hani böyle gezmeden ben direkt servise gitmek istiyorum derseniz bunun için de F7 tuşuna basıp enterladığınız zaman sizi en yakın servise otomatik bir şekilde götürecektir ama bir miktar oyun parası kesecektir. Ben otobüsü biraz sürmek istediğim için şöyle geze geze servise gitmek istiyorum. Kar yağışı da başlatalım mı? G, Set ve Ater. Kış olduğu belli olsun değil mi? Ha. Silecekleri de çalıştıralım. Abo nasıl kar yağıyor öyle. Görüyor musun bak? Fırtına başladı, fırtına.
Sağa dönün. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
İnternetten mod yükleme bu kadar basit çocuklar. Aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından zaten bana dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Nerede bu la? Bura mı? Vallahi çok tatlı kar yağıyor ha. Pıtır pıtır.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Retarderı var mı bunun?
Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Servis ileride sağda.
Sağa dönün.
Aç Michael abi.
Yolculuğumuz sona erdi.
Biz geldik, aç. Ha. Adamsın.
Şöyle bir servise gidelim. Enter tuşuna basıyorsunuz. Ve daha sonrasında ise çekici yapılandırıcısı diyorsunuz. Dediğim gibi şayet mod size bazı özellikler sunuyorsa bunu serviste kullanabilirsiniz. Otobüslerde zaten şasi değişikliği olmaz. Bakın 3 çeşit motor seçeneği varmış. Üçü de 456 beygir. Şöyle hızlı hızlı geçelim. 6 vites retarderli bir şanzımanı varmış. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Yapabileceğimiz bir şey yok. Direkt boyaya geçelim. En önemli kısım. Evet. Buralarda bakın. Kaplama seçeneği var. Gördünüz mü? Bu kaplamalardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Bak şu cide aslan da çok tatlıymış. Mavi mavi. Şöyle bakalım biraz kaplamalara. Bayburt. Metro, bak şu kırmızı da çok tatlıymış. Envai çeşit skin desteği sunuyor otobüs. Sahil. Ne seçelim? Hadi şu metroyu seçelim. Gayet güzelmiş rengi. Hoşuma gitti. Aksesuarlara tıkladığınızda yine modun size sunduğu seçenekler varsa bunları ilave edebilirsiniz. Ondan sonra şurada bir değişiklik yaptık mı? Ha, şey ekliyor bak. Çubuk ekliyor. Bence şu daha iyi. Ya da şu daha kibar geldi bana. Vallahi şu siyahımsı olanlar mı güzel oldu? Bence ilk gelen daha iyi. Şimdi farlara bakalım abi. Bakın bayağı bir far çeşitliliği mevcut. Ama şöyle koyu renk daha mı iyi oldu sanki? Ya da açık renk bence daha iyi. Logoda bir değişiklik yapabiliyor muyuz? Kırmızı logo bence yakıştı. Ön camda ne varmış abi? Biraz daha camı aydınlık yapıyor. Biraz daha renkli yapıyor. Bence renkli olması daha iyi. Evet, şimdi içeri geçelim. İç aksesuarlara bakalım. En önemli şey otobüslerde nedir? Yolcudur değil mi? Şu koltuğa bakalım önce. Renkleri değiştirdi. Bak koltuğun renkleri değişti. Bu da gayet hoş durdu aslında. Şu neymiş? Yolcular, bak yolcu ekleme özelliği de varmış. Bu hemen hemen her otobüs modunda oluyor. Ancak nadiren de olsa bazı otobüslere yolcu ekleyemiyorsunuz ama bu otobüste yolcu ekleyebiliyorsunuz. Bak dayıcım çay içiyor oraya, görüyor musun? Bak afiyet olsun. Emice. Heh, adamsın. Şu direksiyonda evet şöyle değişiklikler olabilir. Şu direksiyonda gayet güzel seçenekler mevcut ama bence şu daha hoş geldi sanki. Şu neymiş? Ha, şuraya bir gri bir set ekledi. Tamam, güzel. Konsol kaplaması neymiş? Evet, bence şu daha hoş durdu. Aracınıza aksesuarlar ekledikten sonra siparişi onayla diyorsunuz. Şöyle araca bir bakalım şöyle dışarıdan. Görüyor musun bak? Canavar, canavar çalıştı.
Evet, internetten mod yükleme hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Bay bay.